Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma benim hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbolcu tahmin etmece oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi hadi o zaman videomuza başlayalım. Birinci futbolcumuz.
Videomuza Tottenham Hotspur takımında forma giyen Son Heung-min'le başlıyoruz. Peki bu futbolcunun ülkesini tahmin edebilir misiniz?
Ülke tahmin edeceğiz.
Kore, B. Japonya, C. Çin.
Sonda söyleyeceğim. A. Güney Kore.
Güney Kore dediyseniz tebrikler, doğru bildiniz.
Evet arkadaşlar.
Sıradaki soruya geçelim.
Diğer soruya geçiyoruz. İkinci soru. Bakalım bilebilecek misiniz?
Sırada Lionel Cevapları duyar gibiyiz.
Oho.
Peki Messi'nin doğum yeri neresidir?
Doğum yeri mi?
İspanya, B. Arjantin, C. Uruguay.
Abi nasıl ya? Doğum yeri mi? Kafa şaşırtıcı bir soru. B. Arjantin.
Sizin de tahmin ettiğiniz gibi Paris Saint-Germain'de forma giyen Lionel Messi Arjantinlidir.
Doğru.
Tottenham Hotspur takımından Davinson Sanchez'le devam ediyoruz.
Sanchez.
Peki bu futbolcunun ülkesini tahmin edebilir misiniz? A. Venezuela, B. Kolombiya, C. Ekvador.
A.
Düşünmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı.
Sanchez. Abi Kolombiya.
Tottenham Hotspur takımında ve Kolombiya milli takımında oynayan Davinson Sanchez tahmin ettiğiniz gibi Kolombiyalıdır.
Doğru. Dördüncü soru. Hadi sor baba, sor hadi.
Lig bir ekiplerinden Paris Saint-Germain forması giyen Keylor Navas'ın ülkesini biliyor musunuz? Doğduğu yeri bulmanızı istediğimiz kaleci A. Meksika, B. Costa Rica, C. Honduras'ta mı doğmuştur? Süreniz başladı.
Abi. A. Meksika.
B şıkkı.
Hayır ya, nasıl lan?
Kalecinin doğduğu
Keylor Navas nasıl o kadar iyi lan? Keylor Navas o kadar dandik bir takımda, dandik bir ülkede mi doğmuş?
Inter'de forma giyen Romelu Lukaku ile devam ediyoruz.
Oho.
Romelu Lukaku'nun doğum yerini bulabilir misiniz? A. Belçika, Hollanda, C.
Baba çok basit.
Almanya.
Aa dur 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 bir saniye dur. Almanya. A Almanya.
Romelu Lukaku Belçika.
Ya işte A diyorum.
Yani sizden Cevap A şıkkındadır.
İşte A Belçika. Altıncı soru.
Casemiro ile devam ediyoruz. Peki Casemiro'nun ülkesi neresidir?
Söyle bakayım.
A. Brezilya, B. Portekiz,
Kardeşim çok basit. Yani A Brezilya.
A şıkkı dediyseniz tebrikler. Casemiro'nun ülkesini doğru tahmin ettiniz.
Evet. Yedinci soru.
Sırada eski futbolcu
Ay abi eski futbolcuların ülkeleri çok zor ya. Ben hiç bilmem ki.
A. Almanya, B.
Ay.
İspanya, C. Hollanda.
Abi. Ben nerede bilirim? Oho. A Almanya.
Sizden bulmanızı
Oha, Hollandalı nasıl oluyor lan bu adam?
Peki siz Arjen Robben'in ülkesini tahmin edebildiniz mi?
Sekiz.
El Tigre lakabıyla da bilinen Radamel Falcao ile videomuza devam ediyoruz.
Falcao.
Peki Falcao nerelidir? A. Portekiz, B. Arjantin, C. Kolombiya.
Adama Falcao. Portekizlidir ya. A Portekiz.
El Tigre lakaplı Kolombiyalıdır.
Nasıl lan Kolombiya?
Sırada genç futbolculardan Serge Gnabry var. Peki
Abi yürü git Allah aşkına ya. Ya böyle bir şey mi var lan?
B. Almanya, C. Danimarka.
Lan direkt söylüyorum ya, Norveç. Norveç veya Danimarka. Almanya'da değildir.
Bayern Münih
Lan nasıl Almanya'da oğlum?
Ülkesi Almanya'dır.
Arkadaşlar Almanya çıktı.
Sırada yine bir genç futbolcu var. Peki Theo Hernandez nerelidir? A. Portekiz, B. Fransa, C. İspanya.
Hernandez.
Theo Hernandez'in ülkesini bulabilmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı.
Da ben Fransa ya. Ben Fransa diyorum. Aa Fransa. Kimdeki futbolcunun adı? La futbolcunun adını unuttum. Lan Fransa.
Theo Hernandez'in ülkesi Fransa'dır.
Oy.
Daniel Parejo'nun
Ya abi yürü git ya. Ya eskilerden niye soruyorsun ya?
Hadi bu futbolcunun nereli olduğunu tahmin edin. A. İspanya, Meksika, C.
Ya abi.
Kanada.
Uf. Abi eski futbolcuları niye soruyorsun ya? C Kanada.
Daniel Parejo
Abi yürü git Allah aşkına ya.
Bir eski futbolcu
Lan oğlum eski futbolcu söylemesene.
Bulabilir misiniz? A. Portekiz, B.
A, A Portekiz. Zaten üstündeki formadan belli. Üstündeki formada Portekiz forması var.
Eski futbolcu Luis Figo Portekizlidir.
Sor.
Sırada Emre Can var. Peki Emre Can'ın nereli olduğunu bulabilir misiniz? A. Türkiye, B. Almanya,
Emrecan ismiyle belli. Emre. Bence Türkiye babuş. Bence Türkiye. La Türkiye ile oynamadım.
Türk asıllı Alman bir futbolcudur. Yani sizden bulmanızı istediğimiz cevap B şıkkıdır.
Oğlum nasıl lan?
Peki Liverpool'da forma giyen Diogo Jota nerelidir? A. Portekiz, B. İspanya, C. İtalya.
Portekiz.
Diogo Jota'nın nereli olduğunu
Portekiz haydi ya.
Süre başladı.
Portekiz. Portekiz çıkmazsa şimdi ya.
Forvet pozisyonunda oynayan Diogo Jota Portekizlidir.
Evet. on beş.
Santrafor mevkisinde oynayan Alvaro Morata'nın ülkesi neresidir?
Ah.
Ülkesini tahmin edebilmeniz için işte size verdiğim
Lan Morata güzel.
A. Portekiz, B. İtalya, C. İspanya.
Lan oğlum Morata'nın ülkesini nereden bileyim lan ben? Ee, İtalya.
Sizden bulmanızı
Oo.
İspanya'dır.
Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eski futbolcuları ben bilmediğim için eski futbolcuların adlarını